Sayın kursiyerler, 78. ünitemize hoş geldiniz. Bu dersimizde müzikle ilgili İngilizce kelimeleri öğreneceğiz. Evet, isterseniz arkadaşlar klasik müzikle başlayalım. Classical music. Evet, classical müzikte ne var? Orkestra. Orkestra var. Audience, seyirciler. Concert, konser. The orchestra is playing a piece of music by Haydn. Orkestra Haydn'ın bir eserini çalıyor. A piece of music, müzik parçası, Haydn'ın bir parçasını da çalıyor diyebiliriz arkadaşlar. Veya eserini de diyebiliriz. Piece, parça. Violin, keman demek arkadaşlar, violin. Violinist ise kemancı. Vanessa Mae. She is playing a concerto by Vivaldi. O Vivaldi'nin bir konçertosunu çalıyor. Pianist, piyano, piyano. Pianist Lang Lang. He is playing music by Gershwin. Gershwin'in müziğini çalıyor. Opera singer, opera şarkıcısı, opera sanatçısı diyelim. Jonas Kaufmann is performing. Jonas Kaufmann sahne alıyor. Arkadaşlar, perform sahne almak demek. Performans yapmak son zamanlarda dilimize girdi. Yani sahnede rol yapmak, oyun oynamak, şarkı söylemek, bunların hepsi arkadaşlar perform, yapılan işe de performans deniliyor. Evet, sağ tarafta bakalım kelimelere. Concert, konser, classical music, klasik müzik. Bunlar Bach, Beethoven, Stravinsky gibi üstadları, bestecilerin yarattığı müzik. Musical, müziğin şeysi arkadaşlar, sıfat hali. Müzikle ilgili demek. A piece, parça. Buradan eser diye çevirelim bunu. Müzik eseri. Musical instrument, müzik aleti. Mesela a piano and a violin are musical instruments. Bir piyano ve bir keman müzik aletleridir. Perform, evet, sahneye çıkmak, sahne almak, şarkı söylemek, oyun oynamak, rol yapmak vesaire arkadaşlar hepsi perform olarak şey yapıyor, adlandırılıyor. Performans ise sahne alma diye çevireceğiz bunu arkadaşlar. Sahneye çıkma.
Evet, by edatına dikkat edelim. Bir kitabın, bir müzik parçasının, bir şarkının, bir filmin yazarından bahsederken by kullanıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki a book by Tolstoy. Tolstoy'un bir kitabı. A song by Beyoncé. Beyoncé'un bir şarkısı. A painting by Picasso. Picasso'nun bir resmi. A film by Martin Scorsese. Martin Scorsese'nin bir filmi. Evet, en sevmediğim alıştırma türüne geldik. Burada arkadaşlar karışık olarak, harfleri karışık olarak vermiş. Biz bunlardan kelime üreteceğiz. Evet, violin demiş. Bu orkestra gibi gözüküyor ama yok, değil. Concert. Konser. Şimdi bu orkestra yanılmıyorsam. Evet, orkestra. Evet, P var burada. Piyanist. Piyano çalan kişi. Evet, audience arkadaşlar. Seyirciler demek, dinleyiciler demek. Evet, bu perform, sahne almak, sahneye çıkmak. Opera singer, opera sanatçısı ve son olarak da performance, performance, performance. Evet, şimdi de boşlukları dolduracağız. Last night we went to a concert at the Royal Albert Hall. Dün akşam Kraliyet Albert ne diyelim binasındaki veya işte salonundaki bir konsere gittik. Klasik müzik salonu arkadaşlar bu. Beethoven wrote classical music. Beethoven klasik müzik yazmıştır, bestelemiştir. A person who plays the piano is a pianist. A person who plays the violin is a violinist.
A large group of people who play classical music together is called an orchestra. Birlikte klasik müzik çalan geniş bir insanlar topluluğuna orkestra denilir. A piano and a violin are types of musical instruments. Müzik aletleridir. Instrument. Müzik aleti çeşitleridir. A concert is a public performance of music. Bir konser halka açık bir müzik sahnelenmesidir. The people who listen to a concert are the audience. Bir konseri dinleyen kişilere seyirciler, dinleyiciler, audience denir. The orchestra played, çaldı. Mozart'tan biraz müzik çaldı. It was wonderful, harikaydı. Bach wrote some wonderful ne diyelim, pieces of music. Bach birkaç tane harika müzik parçası yazmıştır, bestelemiştir. La Boheme is an opera by Puccini. Puccini'nin bir operasıdır La Boheme. Evet, şimdi pop and rock. Pop ve rock müzik. In the past, geçmişte, bands recorded an album onto a CD. People bought the album and the performers made money. Geçmişte müzik grupları, arkadaşlar band müzik grubu demektir. Bir CD'ye bir albüm kaydediyorlardı. İnsanlar bu albümü alıyorlardı ve grup üyeleri de para kazanıyordu. Performance dediği burada grup üyeleri. Now, most people are able to download music onto their computers and phones. Şu anda çoğu insan Müziği, müzik parçaları, şarkıları bilgisayarlarına veya telefonlarına indirebiliyor. Able to download. This is good for listeners. Bu dinleyiciler için iyi bir şey. But not so good for musicians. Ama müzisyenler için değil. Çünkü most of them do not get much money from music streaming websites. Çünkü çoğu müzik parçaları satan, şarkı satan web sitelerinden fazla para kazanmıyor. So many performers are now going back on tour. Bu yüzden çoğu müzisyen artık tura çıkıyor. Traveling around the country and the world. Bütün ülkeyi veya dünyayı dolaşıyorlar. Playing live concerts, canlı konserler veriyorlar. And at music festivals to earn more money. Ve müzik festivallerinde sahne alıyorlar daha fazla para kazanmak için. And audiences seem to love this opportunity to see their favorite singers and groups performing all their hit records live. Ve dinleyiciler de bu fırsatı seviyormuş gibi görünüyorlar. Bu fırsat neymiş? Sevdikleri şarkıcıların veya grupların hit olmuş parçalarını canlı olarak seslendirmelerini görme fırsatını seviyor gibi görünüyorlar. Evet, şimdi arkadaşlar, if you record something, bir şeyi kaydetmek demek, müzik kaydetmek. You put music or film on a CD. Müzik veya filmi bir CD'ye kaydediyorsunuz. Record. Şimdi dikkat edin. A record isim hali arkadaşlar. A record is a song or sometimes an album. Bir kayıt ise, müzik kaydı ise bir şarkı. Record deniyor arkadaşlar. Eskiden plaklar vardı. Onlar işte record dediğimiz. Bakalım. David Bowie made his last record only days before he died. David Bowie son kaydını diyeceğiz. Son müzik şarkı kaydını ölmeden günler öncesinde yaptı.
Evet, kelimelere bakalım. <clears throat> Band dedik, grup dedik. Coldplay, Guns N' Roses gibi ikiden fazla kişiden oluşan müzik grupları arkadaşlar bunlar. Band diyoruz buna. Beatles gibi. Album, albüm. CD artık pek kalmadı CD. Performer, müzisyen diyelim. Be able to, bir şey yapabilmek. Ability ise yetenek demek. Bir şey yapma kabiliyeti. Download music, müzik indirmek. Bilgisayar veya telefona. Musician, müzisyen. On tour, ülke turuna çıkmak. Live, canlı. Festival, festival. Hit, çok sevilen, en çok sevilen parça. Bakın örneğimize. The song was a hit in the US. Şarkı Amerika'da hit hale geldi. Yani çok sevildi. A hit record dersek arkadaşlar, hit bir parça, hit bir şarkı anlamına geliyor. Evet. Şimdi doğru olanları işaretleyeceğiz. Bands record albums onto a CD. Tabii ki gruplar, müzik grupları şarkı albümlerini CD'ye kaydederler. In the past, performers, müzisyenler made money from albums, albüm satışlarından para kazanıyordu geçmişte. Downloading music is good, not good for most performers. Çoğu müzisyen için müzik indirmek iyi bir şey değil. Downloading music is cheaper than buying CDs. CD almaktan daha ucuz. Bands go on tour to make more money. Müzik grupları tura çıkarlar. Ülke turuna daha çok para kazanmak için farklı şehirlere giderler. Groups are able to perform at music festivals. Müzik grupları müzik festivallerinde sahneye çıkabilirler. People like, İnsanların müzik gruplarını canlı olarak seyretmek hoşuna gidiyor.
Evet, Metallica are still a very famous band veya group. Metallica hala çok meşhur bir, ünlü bir gruptur, müzik grubudur. Coldplay are planning to go on tour again. Evet, tekrar Coldplay tura çıkıyormuş arkadaşlar. Ülke turuna. Next year, önümüzdeki yıl ülke turuna çıkmayı planlıyormuş Coldplay grubu. I once saw Beyoncé. Beyoncé'u canlı olarak Carnegie Hall, New York'taki Carnegie Hall'da seyrettim bir kere. She was amazing, harikaydı. Sgt. Pepper is still the most famous album by the Beatles. Sgt. Pepper Beatles'ın hala Beatles'ın en meşhur albümüdür. You Belong With Me was a big hit for Taylor Swift. You Belong With Me şarkısı, Sen Bana Aitsin, Taylor Swift'in en hit parçasıdır. Çok hit olmuş bir parçasıdır. I bought three ne alır? CDs. Albums da diyebiliriz. Albums last week. Paul McCartney is a great musician. Büyük bir müzisyen. He plays guitar and piano. O gitar ve piyano çalıyor. Adele was the first performer. İlk müzisyendi, şarkıcıydı that I ever saw live. Canlı olarak gördüğüm ilk şarkıcıydı. I saw Radiohead and the Foo Fighters at a summer festival diyeceğiz. Festival in 1917. 2017 yılında Radiohead ve Foo Fighters gruplarını bir yaz festivalinde seyrettim. David Bowie recorded, kaydetti his last album Black Star shortly before he died. Ölmeden kısa bir süre önce son albüm olan Black Star'ı kaydetti. With a computer or smartphone, bilgisayar ve akıllı telefonla you have the ability to download music. Müzik indirme kabiliyetine sahipsiniz. Evet arkadaşlar, müzikle ilgili bu ünitemizde sona erdi. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere.